Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Altın Konsol. Bugün sizlerle birlikte saat 8 hatta 6:25'te arkadaşlar. Şu an Cadılar Bayramı bugün. Bakacağız PUBG Mobile Lite'a bak, hatta bir Among Us'a bakalım arkadaşlar. PUBG işte bir şeyler var mı arkadaşlar? Cadılar Bayramı temaları falan var mı arkadaşlar? Onlara bakacağız. Bakalım PUBG Mobile Lite'a ne kadar gelmiş? Among Us'a ne kadar gelmiş? Onlara bakacağız arkadaşlar. Bu arada yarın yani video çekeceğim arkadaşlar. Bayağıdır video da atamıyordum çünkü bir aile toplantısındaydık. Vallahi bayağı bir uzadı aile toplantısı. 13 Mayıs'ta tişörtlerimiz çıkıyor sarı ve siyah olarak. Hatta sarı ve siyah iki çeşit çıkacak. Sonra 10 tane çıkacak. Sonra diğerlerini dağıtacağız yani. Oyun açılsın, ben bir bakarım ya. Siz getiririm yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi online giriş yapıyorum. Find game diyorum. Buradan niye almadı beni ya?
Komşumun Kafasına elma attım.
Alsana. Arkadaşlar beni almıyor oyuna. Bakar mısın? Oyun almıyor. Bunu Among Us'a yazıyorum ya. İnternetim de çok güzel çekiyor. Ha.
Al.
Size bilmem ne. Abi olmuyor. Hah, oldu. Abi bayağı bir oyun almadı beni. Yuga babaya gidelim. Bugün evet, Cadılar Bayramı şapkaları falan giymiş herkes. Evet, gördüğünüz gibi. Bir turuncu bıraksalardı bana. Abi turuncu bırakmamışlar ya. Bakın gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı temalarından biri bu arkadaşlar. Bir tane turuncu bir şey bıraksalar da <clears throat> turuncu rengi bıraksalar. Neyse, biz bunu alacağız arkadaşlar mecburen. Başladı. Olamaz. Küfür etmiş. Selam. Man aleyküm diyeceğim. Kapattılar arkadaşlar. Bir bakalım. Gezelim, sonra da PUBG Mobile Lite'a girelim arkadaşlar. Geç. Arkadaşlar şimdi imposter değiliz ama bakacağız bir. Yani Cadılar Bayramı temaları, oyunun başında ölmek yani yok böyle bir şey. Yani oha, oyunun direkt başında öldük arkadaşlar. Haritayı, map'i hiç göremedik. Ben tekrar bir oyun başlatayım, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girdik. Şu adam direkt bizi öldürdü. Şimdi rahatça, oh my god.
Hepsi aynı anda öldü abi, bu hile ya. Hile bir adamın şeyine girdik ya. Evet. Hile birini de buradan görmüş olduk nasıl oluyormuş. Play game diyoruz. Burada çünkü fazla bir şey görmedik burada. Berat da yanımda, o da şu an Wilson'un kuzenini oynuyor. Yeni Cadılar Bayramı temaları gelmiş, ona bakıyor. Bugün full Cadılar Bayramı var bütün oyunlarda. Abi hadi açılmıyor. Bugün 31 Ekim.
On.
8 kişiliğe girelim.
Ay bak.
Abi direkt başlatıyorlar yani. Anlamıyorum bu adamları. Hiç 10 kişi olmasını beklemiyorum. Full diyor. Bütün takımlar full diyor. Böyle bir şey yok. Bir şey gösterelim diyor arkadaşlar. Ben hemen oldu tamam neyse. Şuraya girelim. Şuraya. Arkadaşlar ben oyuna girdiğimizde geri geleceğim.
Ben bileceğim.
Arkadaşlar başladık şu an. Yine ben katil değilim ama bu sefer inşallah hile çıkmazlar. Evet, hiç kimse hile değil. Gördüğünüz gibi temalar var yani. Arkadaşlar sabah oynadığımda hiç bunlar yoktu ya. Bakın daha bir sürü güzel şey eklemişler. Bakın masalar, kabaklar, şekerlemeler falan eklemişler. Daha bir sürü yer var gideceğimiz. Oh my god. Bakın neler yapmışlar. Oh my god. Arkadaşlar çok güzel olmuş bunlar. Arkadaşlar BY The Max niye koydum ismimi onu da söyleyeyim. Çünkü benim köpeğim olacak. Köpeğimin adı Max olacak. K9 köpek olacak arkadaşlar.
Sen köpek misin?
Ben köpek değilim.
Niye köpeğin adını koyuyorsun?
Bir sus. Şimdi arkadaşlar şuraya bir girelim. Gördüğünüz gibi kamera odasına örümcek ağları falan çok efsane olmuş arkadaşlar bu oyun. Onu söyleyeyim. Çok efsane güzel olmuş. Yalnız şu motorlarda fazla bir şey yok, onu söyleyeyim. Abi yapma ya. <laughs> Arkadaşlar burası böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu oyunu. Şimdi ben diğer PUBG Mobile Lite'a geçiyorum. Oraya geçince görüşürüz. Arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşlar şimdi bunda da var yani. Şimdi bunda da var. Yok diyemem arkadaşlar. Yok, yok. Cadılar annem de yok yok diyor. Cadılar Bayramı teması var yani. Çok güzel olmuş bence. Arkadaşlar şuradan da hemen ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar beni altın konsol yazarak bulabilirsiniz. Vallahi 81.
Seni şu an zaten izliyorlarsa kanalını biliyorlardır demektir.
Evet.
Değil mi?
Ama ismimi değiştiriyorum. Onu da söyleyeyim. Oh my god. Yeni kıyafet açtık arkadaşlar. Kalıcı mı bilmiyorum ama çok güzel bir kıyafet açtım. Çok güzel oldu.
Lan bu ne?
Bak yeni kıyafet açtık.
Diğer kapının ne zaman?
Arkadaşlar daha şimdi açtım, tek attım arkadaşlar bu kıyafet.
Şimdi mi? Cadılar Bayramı'na özeldi bu.
Evet arkadaşlar, bugün tam
Hani nerede Cadılar Bayramı şeyi? Hiç özelliği.
arkadaşlar yani şu an bayağı bir tema yapmışlar.
Bu desenler falan zaten vardı.
Evet, desenler hep vardı arkadaşlar, şunlar falan. Bunlar da vardı, onları geçiyoruz. Bir tek bunu sevdim arkadaşlar. Başka İlk önce ben buraya atlayacağım. Tam bir kişilik. Arkadaşlar benim sevdiğim bir arkadaşım var mıymış oyunda? Şu an yok. Arkadaşlar şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Oyuna geçtikten sonra ben tekrar geleceğim zaten. Oyuna geçeyim, görüşürüz. Ve şu anda oyundayız arkadaşlar. Bakalım ne kadar Cadılar Bayramı'na özenmişler arkadaşlar bu oyunda. Çünkü MOBA'ya baktığınız zaman MOBA'da çok özeniyorlar arkadaşlar. Mobile Lite'da fazla özenmiyorlar. Onu da söyleyeyim yani PUBG Mobile yapıcılarına. Yani şimdi biz bir şöyle atlayalım her zamanki bölgemize. Orada bakalım bakalım neler değişiklik var mı? Ben de bayağıdır Mobile Lite'a girmiyordum. Bayağıdır da videoda atmıyordum. Değişiklik oldu benim için. Video atmadığım için hatta 2 abone kaybettik. Çok üzüldüm yani. Hatta bayağı üzüldüm. Bu da Cadılar Bayramı temasıyla.
Bizim için her şeyden önemlisi abonelerimiz.
Evet arkadaşlar bu arada. Anam adam var, gördünüz mü? Gördünüz mü? Şimdi biz etmiş olabiliriz. Ben hemen kaçıyorum şu tarafa doğru. Çantamızı da bulduk. 3x'imizi, her şeyimizi bulduk burada. Adam şimdi buraya gelmemesi lazım. Gelirse biz bittik zaten direkt. Kapat. Bu adama ben bir tuzak yapmasını bilirim. Şimdi ilk önce şunları bir toplayayım hele. AKM'ye ver. UMP'yi de alacağım arkadaşlar. Çünkü UMP en sevdiğim silah. Onu da söylemiş olayım. Bakın hem de öğrendiniz ha. İyisiniz hadi. Şimdi koş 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 koş. Şimdi arkadaşlar bu adama, aha gördü bizi. Gördü bizi. Çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş. Direkt buraya çık. Yat. Budur yani, taktik budur abi. Gel de hadi ben seni indireyim.
Ya ama ya. Arkadaşlar adam biri şuraya girdi, biri de bizim evde şu an. Bizi gördü galiba çünkü direkt bizim eve koştu. Biz etmiş olabiliriz. Adam bota benziyordu çünkü. Botsa kurtardık paçayı.
Bota ben değilse.
Değilse bittik. Tabi elinde güzel bir silah varsa. Baba baba.
Aa girdim lan.
Şu an adam bir dakika.
Abi pencereden içeri girdim.
Bir dakika arkadaşlar, görüyor musunuz? Değiştir şarjör. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Değiştir abi şarjör. Bu öldü abi. Gel. Gel. Sen de gel. Yani direkt gelmek zorundasın buraya. Geldi. Bu kadar kolay arkadaşlar. Siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Hatta bu hareketleri geliştirebilirsiniz de. Şimdi ben bu adamın leşini bir almak istiyorum. Hop. Hatta böyle tuzaklar da kurabilirsiniz. Ben fazla bakamadım arkadaşlar adam öldüreceğim diye. Siz görmüşsünüz videoda. Şimdi ben bir tekrar gireceğim eve. Bakalım ne kadar değişiklik var. Doldur, doldur, doldur. Ne kadar özenmişler. Şimdi burada hiç özenme yok. Yani evlerde hiçbir şekilde yok. Dışarıda da zaten hiç yok. PUBG Mobile daha iyi değil mi abi?
Ya otele söğüt kendine özel alayım. Ben canımı sıkma ha.
Ve kavga çıkar aile arasında. Neyse arkadaşlar, ben direkt şu evlerden birine gideceğim. Evet, araba sapasağlam iki tane. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu eve gireceğim. Bu evde de bir şey yoksa yani artık bu adam hiç özenmemiş demektir. Hiçbir şey yok dediğim gibi. Hiç özenmemiş abi. Bunu da teessüf ederim yani PUBG Mobile'ın kurucusuna. Hatta PUBG Mobile Lite'ın kurucusuna. PUBG Mobile Lite'daki kişileri hiç önemsememiş. Yani ev konusunda, silah deseni konusunda. Yoksa ben silah deseni çıksa direkt paramı ona yatırırdım abi. Evet. Hiçbir şey yok.
Yakaladım Allah belanı vermeye
Ben Among Us'ı daha çok destekliyorum bu konuda. Şimdi arkadaşlar arabalara bakacağız. Arabanın deseni zaten yok. Bende de desen yok. En çok bildiğiniz gibi mobile'da desen çıkıyor. Bir tek mobile'da çıkması çok sinir bozucu arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PUBG Mobile'da böyle böyle şeyler yapılmış. Hatta Mobile Lite'da. PUBG Mobile'da ne kadar o kadarını bilmiyorum. Bu arada PUBG Mobile videolarımı Berat'ın kanalından bulabilirsiniz. Berat'ın kanalı da açıklama linkinde.
Artık vermiyorum ben sana onu.
Üzülmem lazım değil mi? Arkadaşlar çok üzüldüm şu an ama adamlar geliyor. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bir dakika haritanın bay bay.